Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendireceğiz. Ancak gündeme geçmeden önce efsane başkanlarımızdan Şamil Ekinci'ye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine, hepimize aslında başsağlığı diliyoruz. Çünkü bugün Trabzonspor varsa onlar sayesinde var. Tam otuz dört yaşında Kırşehirli bir adam Trabzonspor'un başına geçiyor ve Trabzonspor üst üste şampiyonluklar yaşıyor. on iki kupa kazanıyor. beş yıllık Trabzonspor başkanlığı döneminde on iki kupa kazandırıyor Trabzonspor'a ve o dönem Trabzonspor ekonomik sıkıntılar işinde içinde yaşarken, var olma mücadelesi verirken Şamil Ekinci bu takımı, bu camiayı ayakta tutuyor ve bugün Trabzonspor varsa gerçekten onun katkısı, onun yaptıklarının inanılmaz bir değeri olduğunu tekrar vurgulamakta fayda var. O yüzden bir kez daha kendisinden Allah razı olsun, Allah günahlarını affetsin, mekanı cennet olsun inşallah. Ama bunu söylerken şunu da eklemekten, eklememek olmaz. Ee, yani bunu beklenti için söylemiyorum bu arada ama e, İstanbul'un üç büyük takımının herhangi bir şekilde bir başsağlığı mesajı dilememesini de bence Trabzonspor taraftarı camiası iyi tartmalı, biçmeli, ona göre hareket etmeli diye düşünüyorum. Buna ihtiyaç var mı? Yok, ama bu bir zaruriyetti bence. Bunu şu aşamadan sonra yaparsalar da çok da fazla bir anlamı yok. Ama Trabzonspor Kulübü'nün de yapması gerekenler var bence. Şamil Ekinci'nin adı zaten bir müzede yaşıyor ama bundan sonra da e, var olması için, onu hatırlayabilmemiz için onun adına çok daha farklı bir organizasyonlar yapılması gerektiğini de düşünüyorum. Muhtemelen ilerleyen süreçte bunların sayısı da artacaktır. Hatta sizin fikirleriniz varsa e, onun adını yaşatabilmek adına bu videonun altına da yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Trabzonlu olmayıp Trabzonspor'u tutanların belki de ilkiydi Şamil Ekinci. Kırşehirli bir adam Trabzon'da fabrikanın başındayken Trabzonspor'un başkanı oluyor ve inanılmaz bir tarih yazıyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Trabzonspor-Beşiktaş maçında bir kişi eksik oynadı ve buna rağmen doksan dakikalık bölümde bir birlik eşitlikle sahadan ayrıldı. Aslına bakarsanız maçın ilk on üç dakikasındaki Trabzonspor'un başlangıcı bence çok değerliydi. Ön alan baskısı yapan, topu ileride oynamaya çalışan, baskı kuran bir Trabzonspor vardı ama sonuç alamamıştı o kısa sürede. Ta ki Edin Visca kırmızı kart görene kadar ki Edin Visca e, kalitesinde, kariyerinde bir adamın yaşadığı gerçekten çok büyük bir şanssızlık. Oyuncu bir anda koşuyorken bir anda durdu ve Edin Visca hızını alamayarak arkasına bastı. O yüzden Edin Visca, emin olun siz ne kadar üzgünseniz onun iki katı, üç katı, hatta daha fazla üzgün şu an itibariyle. Dolayısıyla Edin Visca bu takım için çok önemli bir değer ve bundan sonraki süreçte bence takımın yapacaklarında Onun katkısının ne kadar değerli olduğunu hep birlikte daha fazla da görme şansımız olacak. Ama gelelim tekrar maça. Maçın içerisinde ve Trabzonspor kırmızı karttan sonra golü de buldu. Belli bir süre kapanmak zorunda kaldı. Ee, ama yine de Trabzonspor maçına gelene kadar çok ciddi baskı kuran, rakiplerini ezen, belki maçları forse eden Beşiktaş'ın bunu yapmakta ciddi şekilde zorlandığını, hatta kanat organizasyonları dışında bir üretkenlik içine giremediğini gördük. Bu rakipten ziyade Trabzonspor'da oyunun çözülmesi ve Şenol Güneş'in yaptığı hamlelerin bunda etkisi oldukça fazlaydı. Ama bu maçı bir kriter olarak göremiyoruz. Şimdi e, Kayserispor maçı var yarın akşam ve bu karşılaşma aslında Trabzonspor'un neler yapabileceğini, Şenol Güneş'in neler değiştirmek istediğini görebileceğimiz çok önemli bir karşılaşma olacak hepimiz adına. Ama şöyle de bir durum var. Bu gerçekten çok değişik, farklı bir kural. Ee, bu karşılaşma hepimizin bildiği gibi erteleme karşılaşması. Avrupa müsabakaları nedeniyle ertelenmişti. Üçüncü haftadaki maç öncesinde transfer edilen herkes oynayabiliyor. Ama maçın ardından, yani o ertelenen maçın ardından transfer edilen hiçbir oyuncu oynayamayacak. Yani Simon Banza, Muhammed Cham, Serdar Saatçi bu karşılaşmada forma giyemeyecekler. Ama Edin Visca bu maçtan sonra kırmızı kart gördü. Yani ertelenen tarihten sonra kırmızı kart gördü. Ama kırmızı kart görmesi direkt uygulamasına sebebiyet veriyor. Edin Visca da e, Kayserispor maçında oynayamayacak. Dolayısıyla dört oyuncudan yoksun çıkacak Trabzonspor Kayserispor maçına. Bu oyunculardan Edin Visca ve Banza on birde başlamıştı Beşiktaş maçına. İlk on birde bazı değişiklikler mecburiyetten yapacak e, Şenol Hoca. dört isim de kadroya girecek. Yani son maçta kadroya giremeyen e, Anthony Nwakaeme şu an sakatlığını atlattığı antrenmanlarda takımla birlikte çalışıyor. Fiziksel eksikliklerini gidermeye çalışıyor ama bir e, doksan dakika oynayabilecek durumda değil. Böyle belki on beş yirmi dakikalık bir süreç alabilir e, onun oynaması. E, o kadroya girecektir. Umut Bozok son maçın kadrosuna girememişti. Umut Bozok bu maçın e, kadrosunda kendisine yer bulacaktır. Yine Umut Güneş yine Beşiktaş maçı kadrosuna girememişti. O geri dönecek ve Borno Barisic için de geri dönmesini bekliyoruz. O da yine Beşiktaş maçında Şenol Güneş tarafından tercihen kadroya alınmayan isimlerden bir tanesiydi. on iki yabancı da oluyor böylelikle. E, Muhammed Cham'la Banza dışarıda kalıp e, Nwakaeme ile Barisic giderse yine sahada on iki yabancı olur kuralında e, bir değişiklik olmuyor. E, ama nasıl bir on bir yapacak? E, Beşiktaş maçı öncesi burada bir forma sözü vermiştik. Hep hatırlayanlar olacaktır. E, beş yüze yakın yorum geldi. Muhtemel on biri tahmin edenler ve skoru bilenlere forma hediye edecektik. Ama tabii ki Bardi hepimiz için çok büyük bir sürpriz oldu ilk on birde başlaması. Bardi o maçta on bir oynadı. Bardi'nin on bir oynadığını bilen üç kişi var ama e, diğer ihtimalleri de karıştırdılar. O yüzden doğru tahmin çıkmadı. Şimdi e, bir tahmin daha yapalım. Forma duruyor çünkü. E, Kayserispor maçı muhtemel on birini ve sonucunu doğru yazın yorumlara. Onlar arasında bir çekiliş yapalım. Bu formayı verelim. Benim de üzerimden kalksın e, bu hediye. E, zor mu? Ben bir muhtemel on bir vereyim. Belki size fikir olur. Onun üzerinden gidersiniz. Aslına bakarsanız tam ben burada başka bir muhtemel on bir sayacaktım. Saymıştım hatta, videoyu da çekmiştim ama gerçekten bir şok haber geldi. Yani şok kelimesi ne kadar doğru bilmiyorum ama üzüntü verici bir haber geldi. Ee, Trabzonspor'da Stefan Savic bir sakatlık yaşadı şu an itibariyle. Oyuncunun e, kalça bölgesinde bir ağrısı durumu söz konusu. M R çekilecek, M R'a bakılacak. E, ne derece sakatlık olduğu, nasıl oynayabileceği veya oynayamayacağı konusunda bir karar verilecek Stefan Savic ile ilgili olarak. Yani inşallah ciddi bir durum ortaya çıkmaz. Tabii daha yeni, sıcak bir gündem. E, o yüzden e, Stefan Savic ile ilgili böyle bir durum oluştu. Son maçta bir sakatlık yaşamıştı, darbeye bağlı. E, dinlendirilmişti ama yeniden ağrısı hissedilince bir kontrol amaçlı olarak M R çekilmesine karar verildi. Çok yüksek ihtimalle Kayserispor maçında riske edilmeyecektir ama umarız daha uzun süreli bir sakatlık durumu söz konusu olmaz. E, Serdar Saatçi de yok. Yani o da statü gereği oynayamıyor e, Kayserispor maçında. O yüzden muhtemel on birde bayağı bir değişim yaşanacak gibi gözüküyor. Bir muhtemel on bir verelim. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Pedro Malheiro stoperde, e, Savic'in yokluğunda, Serdar Saatçi'nin yokluğunda, Hüseyin Türkmen de sakat. Dolayısıyla e, çok yüksek ihtimalle sağ stoper bölgesinde Batista Mendy'yi göreceğiz çok yüksek ihtimalle. Sol stoperde Denswil'i, Batagov var diyeceksiniz ama Batagov sol stoper olduğu için Denswil'i sağa kaydırıp Batagov'u stoper yapar mı? Bu da bir ihtimal ama bence hani Batista Mendy de orada oynadığı için Batista Mendy e, Denswil ikilisini tercih edebilir. E, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Okay Yokuşlu'yu göreceğiz. Onun yanında Batista Mendy stopere gelirse Ozan Tufan'ı görürüz. Çok yüksek ihtimalle e, Ozan Tufan, e, Okay Yokuşlu ikilisini birlikte göreceğiz. Sağ tarafta e, Edin Visca kart cezalısı olduğu için oynayamayacak. Burası bayağı bir soru işareti barındırıyor. Cihan Çanak da son maçta bir sakatlık yaşamıştı. Ciddi bir durum yok. Cihan Çanak'ı çok yüksek ihtimalle sağ kanat pozisyonunda görürüz diye tahmin ediyorum. Anthony Nwakaeme henüz doksan dakika kaldırabilecek durumda değil. Belki bir on beş yirmi dakika, belki biraz daha fazla oynayabilecek konumda. O yüzden e, hani bir tarafta Orsic, bir tarafta Nwakaeme olamaz. E, orada çok yüksek ihtimalle e, Cihan Çanak olacak. Ofansif orta saha bölgesinde Yine Enis Bardi olacak. Çünkü Muhammed Cham statü gereğince oynayamıyor. E, Cihan Çanak da Edin Visca'nın yokluğunda e, sağ kanata kayacağı için e, orta sahada, ofansif orta sahada Enis Bardi göreceğiz çok yüksek ihtimalle. Sol tarafta yine Mislav Orsic'i bekliyorum. Forvet hattı bayağı bir soru işareti içeriyor. Deniz Draguş son Beşiktaş maçına oyuna sonradan girdikten sonra yeniden kenara alınmıştı ve performansı da tribünlerin bir bölümü tarafından tepkiyle de karşılanmıştı. Aslında bunu yapmamamız gerekiyor. Çünkü bu takımın bir oyuncusu ve şu an bu tepkiyi göstermek ne bu oyuncuya bir şey kazandırıyor ne bizlere bir şey kazandırıyor. Sezon devam ediyor ve belki bunu tamamen kaybetme durumu da olabilir. Ama ben Şenol Hoca'nın Deniz Draguş'u kazanmak adına büyük ihtimalle Kayserispor maçına ilk on birde onunla başlayacağını düşünüyorum. Onun en ciddi rakibi de altyapıdan Poyraz Efe Yıldırım. Son maçın yirmi bir kişilik kadrosuna da girmişti e, Poyraz Efe Yıldırım. Yani ilk on bire Poyraz Efe'yi atarsa da forvet bölgesinde benim adıma çok ciddi bir sürpriz olmaz. E, Ama en düşük ihtimal Umut Bozok e, Beşiktaş maçının yirmi bir kişilik kadrosuna da girememişti. Bu maçta kadroya girecektir ama forma şansı bulur mu? Yani ilk on bir olarak söylüyorum. Bence çok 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 düşük bir ihtimal. Ama bulursa da bir sürprize imza atarsa da artık o tabii Şenol Hoca'nın tercihi. Daha yeni geldi takıma, neleri değiştirebilir, neleri yapabilir çok fazla tahmin edebilmek güç. Ee, bir daha hızlı bir şekilde sayayım muhtemel on biri. Tabii bana göre Uğurcan Çakır, Pedro Malheiro, Batista Mendy, Denswil, Eren Elmalı. Orta sahada Okay Yokuşlu, Ozan Tufan ikilisi. Sağ tarafta Cihan Çanak, ofansif orta saha bölgesinde Enis Bardi. Sol tarafta Mislav Orsic'lerde Draguş veya <coughs> Poyraz Efe Yıldırım'ın olacağı bir kadro bekliyorum. Bir de naçizane bir kardeşiniz olarak imkanı olan herkesten bu maça gitmesini ve tribünlerini doldurmasını tekrar tekrar rica ediyorum. Gerçekten bu maçta taraftar desteğine ciddi ihtiyaç var. Savic'in de oynamaması durumunda e, bak Savic tabii şu an daha yeni bir durum. Savic belki oynayacak, belki güzel haber çıkacak ki inşallah öyle bir haber çıkar. Savic, e, Vak, e, Visca, e, Serdar Saatçi, Muhammed Cham, Simon Banza, e, Enis Destan, Hüseyin Türkmen tam yedi oyuncusundan yoksun olarak maça çıkacak Trabzonspor. Ciddi şekilde bir taraftar desteğine de ihtiyaç duyacağı ortada. E, videonun da burada sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşlerinizi bizlerle de paylaşırsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.